Bu aralarda oyun dünyası çok durgun ya. Yok, oyun çıkma manası dramadan. Drama olarak, oyun çıkma olarak çok Allah için çok iyi oyun çıkıyor bu aralar. Daha Mario Wonder'a dokunamadım bile. Yeni çıkan oyunlarda neden optimizasyon bu kadar fazla oldu? Kader olaraktan. Ya bir de tam şeydeyiz abi. PC için konuşuyorum. Geçiş dönemindeyiz şu anda. Yani 1000 serilerini geride bırakma dönemindeyiz şu anda ne yazık ki. Geçmiş olsun. Ve evet, yani 1000 serisini geride bırakacağımız için teklemeye başlıyor. Ama optimizasyon da çok kötü çıkıyor. Hani tam böyle bir geçiş dönemindeyiz. Ama adamlar da yara gibi çıkartıyor. O yüzden de böyle garip bir şey oluyor. O yüzden tam böyle hani ortaya karışık. Ama şöyle bir haber varmış. Ben bunu görmemişim. PlayStation'ın başındaki Head of Production 34 sene sonra PlayStation'a ayrılmış. 34 sene sonra. Evet, Connie Booth. Ama onun yerine ki yine sektörden iyi birisi geliyor. Onun yerine de Angie Smith Smets gelecekmiş. O da Guerrilla'dan. Guerrilla'da Horizon yapan ekip. 20 senedir çalışan Angie Smets gelecekmiş. Guerrilla bu arada bütün PlayStation'ı ele geçirdi. Evet, kendi bedenini, evet. Yani net bir şekilde onu söyleyeyim. Yani şu anda zaten CEO'ya en yakın adam zaten Guerrilla'nın başında değil de Guerrilla'dan çıkan şey abimiz. Neydi lan adamın ismi? Hermen Hulst. Şimdi Head of Production'a da Angie Smets geldi. PlayStation'ın en çok kullanılan motoru şu anda zaten Guerrilla'nın motoru. Ya adamlar gerçekten içeriden fethetti anasını satayım. Şeyi, PlayStation'ı. Çaktırmadan bütün şirketin ismini yapmadı, Guerrilla yapmadılar mı? Bir tane daha şey var, haber var. Onu dün konuşmuştuk da. Yok, daha var. Avenues daha var. Far Cry multiplayer oyun yapıyor. Ve Extraction Base, EFT gibi.
Ya bu kadar haber bu kadar. Bir şey soracağım. Bu benim düşüncem de. Spider-Man'e herkes ultra bug'lı filan diyor. Abi değil. Değil amına koyayım. Ben mi aynı oyunu oynuyorum? Abi kutu olayını ben de gördüm de yani haha funny yani. Ha bu arada şey değil bu arada. Yani oyun tertemiz de değil. Ya evet tertemiz de değil bu arada. Ama yani şey değil. Abi bug'lı amına koyayım oynanmayacak derecede bitmiş şans siktir falan da değil yani. Gayet de çalışıyor mis gibi oyun yani. Taş gibi oyun. Ulan akşam festival yapan bir içine girdik. Yok girdik evet. Ama şey değil. Yani bu dediğin şeyler şey değil abi. Ya oyunu kıran yani birçoğu oyun kıran bug'lar değil ve böyle hani sürekli olan her türlü şey değil. Ya bilmiyorum beni hani buna ben bug'lı oyun demem. Hani oynanmaz oyun bilmemden tepkiler öyle bir tepki ki. Hani oyun amına koyulmuş bok gibi oynanmayacak seviyede hani bir Cyberpunk kadar seviyesinde ki Cyberpunk öyleydi mesela, şimdi bunu kabul edelim. Hani benim oynayış tarzımda değildi ama Cyberpunk öyleydi yani. Grafikte çok sağlayan var. Performans bunda güzel gözükmüyor oyun çünkü o yüzden. Yani insanlar daha fazla şey bekliyor. Şimdi o biraz da o yüzden. Ya abi bu niye biliyor musun? Çünkü internette nefret daha fazla. Hani bir şeyden nefret etme daha fazla etkileşim sağlıyor. Abi oyunu beğendim deyince bir etkileşim almıyorsun. İnsanlar da etkileşim almak için yani. TR'de çok fazla. TR'de zaten her oyun anasına sövüyor herkes. TR'de zaten yani ama TR'deki durum çok daha farklı. TR'deki durum biraz da şey oluyor. Sat Discovery al olayıyla 3 aşağı 5 yukarı aynı olay. Yani ama olay tamamen şeyle alakalı. Oynayamadığı için bok atmak istiyor ki oynayamadığı için kötü hissetmesin. O biraz hani şeyle alakalı. Hani mesela DLSS'e bok atan adamla aynı kafa o. Çünkü adam DLSS'e bok atmazsa kendi AMD aldığı için kötü hissedecek. Tabi bir de bunun dışında sadece ortalığı karıştırmak o hani şeyden beslenen çok da insan var onun dışında. Yani mesela Türkiye'de RDR övücülük de oyun çıktıktan 3 sene sonra başladı. Niye? O zaman kırıldı. Şimdi de dünyanın en iyi oyunu diye dolaşıyor herkes. Abi RDR övücülük gerçekten çok yorucu bir şey ya. Yani. Yo bu arada çok iyi oyun. Kesinlikle çok iyi oyun. Kimse bunu reddedemez.
Kimse bunu reddedemez. Türkiye'de yordu yani. Ki Türkiye'de aynısını Witcher'a da yaptık. Witcher'ı da yorduk. Witcher'e ama RDR de iyi. Ama ya övmenin biz biraz bokunu çıkartıyoruz. Niye bokunu çıkartıyoruz biliyor musun? Oyunu övmüyoruz sadece. O oyunu överken başkasını gömesimiz geliyor nedense. Çünkü onu övmek yetmiyor amına koyayım. Yoruma bir şey, oyun övmeleri gayet normal. Değil abi, değil. Bak işte sıkıntı şu. Övmek bitmiyor abi. Hani adam övmüyor. Mesela hani diyorsun ki sen ben bu karakteri beğendim ya, şu karakter. Hayır abi, Arthur Morgan daha güzel. Arthur Morgan ya taşaklarını ben böyle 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 yapayım diye böyle deliriyor herif. Yapma abi, yapma amına koyayım. Sakin ol yani. Sakin ol yani, yapma. Asıl sıkıntı bu yani. Hani tamam çok güzel karakter de yapma yani. Geralt'ın o şeyini böyle kokusunu çekeyim içime. <laughs> Ne yapıyor adam? Yapma abi. Hani şeyi çok abartıyoruz. Veya yani evet pizza tam yani tam bir şey yani, o Türkiye'de her şeyde ayrışıyoruz ya biz mesela, adam şey diyorsun. Aa bu çok güzelmiş. Hayır değil. Top ayrıştık. Yani şey problem oluyor. Mesela diyorum ben şu oyunu çok beğendim. Ben Zelda'yı çok beğendim. Zelda bence çok iyiydi. Abi RDR daha iyi. Oğlum tamam da ne alaka RDR yani? Bunun 15 Temmuz'la ne alakası var? Yani bunun ne alakası var abi? <laughs> O yoruyor. Yoruyordan kastım. Yani RDR övücü dediğim o hani RDR'yi beğenen adam değil. RDR övücü diye bir şey var. RDR övücü bu. RDR övücü veya Witcher övücü başka oyuna güzel dedirtmiyor. Yani illa hayır RDR en güzel diyeceksin. Ondan sonra ne dersen de. Ya da diyemezsin onu da. Hani mesela abi Zelda çok güzel oyun değildi. Ama RDR daha iyi diyeceksin. De lan. O yoruyor abi. Elden Ring'çi çok fazla yok ya. Onlar oyunda ilerleyemediği için şey olmuyor. En iyi kendi oyun olacak. <laughs> Valacılarım nerede? <laughs> Spider-Man'i bitireceğiz bugün. Son kısmına geldik. Enes Büyük çağırmadan oynanar salam nasıl ya? Niye sallamış ki? Enes bitirdi mi ki Elden Ring? Gerçi Elden Ring'i bitirdi mi Enes bu sefer? Evet, Türkiye'de o da fazla. Katılıyorum. En çok o yoruyor. Türkiye'de kesinlikle şeyde çok fazla. Hani izlediği kişinin kendi fikri yok. İzlediği kişinin fikrini alıp altını doldurmadan daha da o şeyi övmek.
O da biraz yoruyor yani. Ya birisi A diyor. Diyor ki ha evet A çok iyi ama niye iyi olduğunu bilmiyor. Hani A sadece. Neymiş? En son video Lies of P'de summon çağırma var derken bir anda açtı konuyu, summon çağırmak gerçeksiz verdiğini diyorlar ama oyun zaman sonunda şeyden yürümeden oynasınlar. Yo, ben bu arada şeye katılıyorum. Ben bu arada yok, Enes orada bence doğru şeye sallamış ve dediğine kesinlikle katılıyorum. Orada gömdüğü Enes'in şu. Mesela bazı insanlar abi summonsuz oyun amına koyayım, summon'la oyunun zevki yok çıkmıyor diyen bir ekip var bu arada. Ondan ben de nefret ediyorum. Oyunun içinde varsa bence yapabilmesi lazım abi. Oyunun içinde varsa istediği şekilde oynayabilirler. Ha ben mesela salağım, ben summon yapmam. Ben kendim kanser olmak istiyorum. Ben o yüzden summon yapmıyorum. Ama bu şey değil yani. Hani bu benim tercihim olduğu için ben böyle yapıyorum. Hani ben ilk önce dümdüz Amele gibi uga buga bitirmek istiyorum ultra kanser olarak. Sonra zaten ona oyun benim için kolaylaşacak. Şey yapacağım. Ya ben o yüzden hani orada o tür elitistleri sevmiyorum. Yani insanları oyunun verdiği şeyi kullananlara laf edenleri çok aptalca buluyorum. Oyun vermiş lan. Kullanmayacağım da ne yapacağım oğlum? Yani oyun vermişse kullanacaksın hatta yani. Ya benim yaptığım aptalca bence. O yüzden onu şey yapmıyorum. Spider-Man 2,5 milyon satmış. Spider-Man 2,5 milyon satmadı. 24 saatte 2,5 milyon sattı. Ve bayağı iyi. Yani o kadar iyi ki PlayStation'ın first party oyunlarından, buna Last of Us, God of War da dahil, hepsinde en hızlı satan oyun. PlayStation başka oyun yok. Abi başka oyun yok olayı değil ya. Başka oyun yok diye Horizon da çıkıyor. Horizon'ı kimse almıyor. Ama ya ben şeye katılmıyorum. Ben Game of the Year olacağını düşünmüyorum. Game of the Year'lık bir oyun değil bence Spider-Man. Kötü bir oyun değil ama Game of the Year için daha iyi adaylar var bu sene. Hani Zelda ve BG3 arasında hala benim için. Onlar da %50 %50. Abi %100 BG3 net diyen büyük ihtimalle BG3'ü oy bitirmedi. Hani bundan da %99.9 eminim. Yani ilk ek birini oynayıp bıraktınız.
Yani eminim. Yani Act 3'e geçmemiştir. Hani Act 3'e geçince çünkü oyun çok kötü zortluyor. Oyunun sonu kötü değil. Hikayesi değil. Çalışmıyor Act 3'te abi oyun. Yani oyun Act 3'ü yapamamışlar. Hani yetişmemiş. Ki belli zaten. Şey olarak. Yok, hikaye olarak söylemiyorum arkadaşlar. Optimizasyon olarak söylüyorum. Yani optimizasyon olarak şehirde çantamda.
Ne?
Ha?
Siz bir gelebilir misiniz?
Çantamda. Bip. Tamam geldim, bekle. Destiny oyunu düşünüyor muyum? Ya geliyor. Ah, Loki'ye kum aldık da. BG3 daha devrimsel oldu. Bence G yönetimi bu ödüllendiriyor şöyle. O yüzden BG3 alır. Zaten 70 bir sürü ama dışındaki oyunları da çekti. Türün dışındaki oyuncuları da çekti. Yani evet ama hala şey kısmını da atlatamam. Ya Act 3 iyi değil abi. Yani optimizasyon Game of the Year o kadar etkiler. Ve etkiliyor. Bir de Zelda Game of the Year alırlar. Ona katılıyorum. Hani Game of the Year alan birisinin tekrar alamayacağı daha eksi tabii ki de. Özellikle God of War'da bunu gördük. Ama Zelda'da buna çok katılmıyorum. Şu yüzden çok buna katılmıyorum Zelda'da. Zelda yeni bir yani tamamen yeni bir oyun abi. Yani kullandığın özellik, yani özellikten tut yeni gelen mekanik, yani yeni gelen mekaniği direkt şey yaparsın oğlum. Yani o yeni gelen mekanik, bu hani birleştirme mekaniği oyun zaten. Yani öyle oyunlar var. Sırf o mekanikli. Ama işte dedim ya, benim gözümde şöyle bir şey. Bu benim şey zamanı gibi. RDR ile God of War gibi. İkisi de hak ediyor. Zelda 30 FPS evet ama stabil 30 FPS optimizasyonu kötü değil ki. 30 FPS kötü optimizasyon değildir oğlum.
Zelda hype BG3 kadar oldu. BG3'ten daha fazla oldu Zelda'nın hype'ı. BG3 30'a sabitlemez misin? Usta şimdi bak. FPS 30'a sabitleme, 30 sabit oynamak ile 60 FPS çalışan oyunun 40'a düşüp 60'a çıkması arasında fark var. Yani öyle çalışmıyor. Optimizasyon o değil. Zelda'ya erişim daha az BG3'e göre. Arkadaşlar özür dileyerek söylüyorum. Türkiye'de yaşamak size çok yanlış bilgiler uyandırıyor. Yani TR dışı yani millet arkadaşlar insanların 3 tane Switch'i var. Ev başına 3 tane Switch düşüyor. 3. Bak 3. Yani Zelda arkadaşlar. Ha bu arada dediğim gibi benim için God of War RDR gibi. Kim kazanırsa kazansın hak etti derim. Çok da sikimde değil. Arkadaşlar Zelda 18 milyon adet sattı. 18,5 milyon. İyi satıyor. Şaka değil, Walmart'ta yemek için malzeme alırken Switch aldım. Öyle abi. Olmuyor bayı. Çünkü optimizasyon dediğin öyle değil. 30 FPS rakamı değildir optimizasyon. Sen optimizasyonun sadece FPS rakamı olduğunu düşünüyorsun. 30-60 rakamlarının optimizasyon rock solid olmasıdır abi. Mesela konsoldaki 30 FPS PC'deki 60 FPS'ten genellikle daha iyi hissettirir. Bunun sebebi frame time'ın daha düşük olması. Hani 30 ama o 30 hiç kıpırdamıyor. Hani çakılı 30. 29 bile yapmıyor. Bayağı bildiğin çakılı bir şekilde devam eder. Tam tersine şey de 60'ın mesela 50'ye düşmesi aslında 10 kaybediyorsun, 30'a bile düşmüyorsun ama daha kötü hissediyorsun. Yani o yüzden yani optimize olayı donanımına göre verdiğin performanstır. Gelmez. Hiçbir şey olmaz. Stability olay. Aynen öyle. 0x Can çok 39. yaşın canımsın. En iyi habersin, hoş geldin. Ben 30 hiçbir şekilde oynayamıyorum. Konsol oynamamışsın o zaman. Konsolda oynarsan anlıyorsun.
Spiderman 2'de havaya ağ atıyor karakter. Atmıyor. Spiderman'de bu arada hiçbir zaman havaya atmıyor. O kodlu. Ya istersen foto modunu aç, geriye bak, atmıyor. Gerçekten atmıyor. Evet, eski oyunlarda atıyor ama yeni oyunlarda atmıyor. Ha evet, şeyde atıyor bu arada. Tek tek bir yerde atıyor bu arada. Bir Sandman dövüşünde atıyor. Yok, onda da atmıyor çünkü onda uçan şeyler filan var havada. O apartmanlar filan var oralarda, yani o orada da götünden uydururlar. İki şeyde atıyor. Dövüş sırasında kareye basarsan böyle atarak herifi yumruk atıyorsun, tekme atıyorsun ya, orada atıyor. Orada götünden çıkartıyor çünkü. Ama o da yani. Ama yok ya, yani gerçekten o konuda adamlar haklarını vermek lazım. Normal uçarken atacak yeri yoksa çakılıyor bu arada. Hani onu da yapıyor. Ha mesela sen daha da gerçekçi istersin abi. Oyunda da ayarı var bunun. Mesela hani ben çok aşağıda şey yapıyorum, ona rağmen çok hızlanıyorum filan. Onu kapatabiliyorsun. Onu kapattığında da o oyunda neredeyse süremiyorsun. Belan sikiliyor yani. Mesela normalde ağ attığında dümdüz gitmiyorsun. Yani sağa doğru eğimli gitmen gerekiyor ya. Sağa doğru eğimli de gidebiliyorsun. O da var yani. Onu da yapabiliyorsun. Ya evet, şey beni de çok yoruyor. Gerçekçiliğin abi, mesela ben şeyi çok, beni en çok yoran şey ne biliyor musun abi oyunları incelerken milletin? Suya sıkmak. Yani suya sıkan adamın fikri benim için önemsiz. Direkt boş. Yani gerçekten şey yapıyor ya, gidiyor abi suya, suya sıkıyor ya mermiyi. O adamın bir sonraki diyeceği herhangi bir cümle boş. Bu adam desin Witcher 3 en iyi oyun değil derim. Gerçekten değil derim. Yoruyor. Yani suyla herhangi bir şey test eden direkt yoruyor beni.
Ay evet ya, birisi de şey demiş, Spiderman metroya giremiyor. Ne yapsın amına koyayım metroya, herif uçuyor lan. Ağ atıyor bak, böyle fıs diye atıyor lan. Adam da şey demiş, metroya giremiyor, giremeyecek tabi. Akbilini götüne mi soksun bu herif? Allah Allah. Ne yapacak abi? Abi metro bu, ay, akbilimi almamışım, kusura bakmayın, benim için okutur musunuz? Tabii Miles öğrenci basıyor. Of yoruyor abi milletin hani. Ya diyorum ya, gömmek için çok gömüyoruz abi. Ya bu arada eksik yanları var. Mesela ben Spider-Man'in şey eksik yanını hissedebiliyorum şu anda şehirde giderken. Yan görevler bence çok kötü şeyler değil. Yan görev olan hikayeli görevler değil. Şeyler mesela bu Peter sentez yapıyor ya, çok sıkıcı olmuş. Ha bir de çok uzun olmuş. Çok gereksiz abi o mesela o. Mesela 30 tane kuş yakala. Abi kuşu takip 2,5-3 dakika sürüyor. Yani çok yorucu. Ha mesela fotoğraf çekmek güzel evet bu arada. Hani fotoğraf çekmek güzel çünkü o New York anlatıyor sana, bilmem ne şey yapıyor. Hani puzzle'ları ben bu arada o yan görevleri seviyorum. Ama yan görevleri böyle bir mantığı olunca seviyorum. Hani bir keyifli olunca seviyorum. Ya onlar yoruyor yani. Ya evet, oyunu uzatma çabası da. Ya mesela şey çok sıkıcı abi. Mesela ben şeyini beğendim o görevin. Bu organik kimya gibi virüsleri patlatıyorsun ya. Ama şey çok yorucu. Onu yapıyorsun. Oradan sonra bir yere gidiyorsun. Oradan bir şey alıyorsun. Geri dönüyorsun. Bilmem ne daha yapıyorsun. Yani <sighs> diye bir yoruyor. Bazı kötü görev birileri koyuyorlar. İyi görevin değeri bilinsin <laughs> diye. Ya diyorum ya bak hani yani gömecek yerler var oyunlarda ama işte millet gömmek için çok aptalca şeyleri gömüyor yani. Yok amına koyayım su detayı şey, Spider-Man suya girince pamuk oluyormuş. Metroya giremiyormuş Spider-Man. Ay metronu sikeyim senin yani. Onlar yoruyor abi. Yoksa yani gömecek yerler var tabii ki de, yani her oyun mükemmel değil yani. Tabii ki de eksiklikleri olacak. Teknik low tech ağlar duruyor mu? Bakmadım. Duruyordur büyük ihtimalle. Yarın Cities var. Evet. Bu arada Cities'de, evet, Cities'in optimizasyonu biraz zor. Resort.
Bir tık ne yazık ki Allah'tan dediğim gibi en azından yani adamlar açık ve şey bir şekilde söylediler yani. Ya ben dediğim gibi yani elinde sonunda bunu okeyim abi. Ya bu adamların yaptığını okeyim. O kadar laf etmeyeceğim. Ahmet 3812 bayağı kasıyordu. Yok bu arada işlem ekran kartıyla alakası yok arkadaşlar oyun. O oyun tamamen full artı full işlemciyle alakalı bir şey. Yani ekran kartı 4 3080 4090 bilmem hiçbir detayı yok. İşlemci tamamen bottleneck'i o oyunda işlemci sağlıyor. RAM işlemci. RAM de çok önemli oyunda. Oyun optimizasyonunda. Ama işte sıkıntı şu. Adamlar dümdüz şey dedi abi. Ekran kartı sorunu yazıyor. 2'de sorun orada. Hayır abi, öyle bir sorun yok. Adam yapılan testlerin hepsi mesela bu internette en çok dolaşan 4090 60 FPS almış falan var ya. Adam 5600X ile test etmiş onu. Hani orada adamın yazısını okuyunca gözüküyor orada. Bottleneck'in kralını atmış herif orada mesela. Ha neyse, dediğim gibi elinde sonunda adamlar şey dedi abi. Ben hani bu arada oyun bozuk çıkacaksa inşallah Cities gibi çıkar her zaman. Şu yüzden diyorum, adamlar mesela oyunu çıkartırken dedi ki abi biz oyunu optimize yapamadık, 2 hafta önce dediler işte bunu. Optimize yapamadık, yetişmedi, sıçtık. Bu yüzden oyunun fiyatını arttırmıyoruz. Çıkış gününde, normalde çıkış gününde fiyatı full oyun fiyatı olacaktı. Çıkış gününde fiyatını arttırmıyoruz. Oyunu optimizasyonunu çıkartamıyoruz. Çıkarttığımızda optimizasyon geldiğinde oyunun fiyatını yükseltecekler. Ve update'i de getireceğiz dediler. Ha, bu okey tabii, evet, düzgün çıkmaması kötü bir şey ama en azından mesela ben iade edebilirim. Bu bana şey yapıyor. Hani bana en azından iade etme şansı sunuyor. Aynı zamanda şey sunuyor. Yani bu kötü bir şey değil. Aynen, erken erişim. Erken erişimde çıkarmayıp erken erişimde çıkarıyorlar. Ben buna okeyim. En azından bana erkenden söylüyorlar. Yani daha da kötü olabilir. İade için şartlar mı? Yok, zaten Steam'de bir şey aldıktan sonra direkt iade edebiliyorsun. Pre-order olan herhangi bir şeyi direkt iade edersin.
Yard and start recording sounds.
Abi mesela evet, Kerbal Space Program mesela. Bu adamlar hiçbir şey söylemedi. Bir çıktı. Zort yani.